Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Vardiyası'na tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nintendo Switch'e çıkmış olan ve Eylül'de de mobilde yerini alacak olan Pokemon Unite'a hızlıca bir göz atıyor olacağız. Nintendo MOBA sahasının yeni hakimi olabilecek mi yoksa Pokemon'larımızı Poketoplarında tutsalar daha mı iyi ederlerdi? Gelin birlikte bakalım. 24 Haziran 2020'de yapılan duyurudan sonra birçok kişi tarafından heyecanla beklenen Pokemon Unite, geçen günlerde açıklanan Temmuz'da Switch'te, Eylül'de de mobilde açıklamasıyla hype'da zirve yapmış ancak net gün sır gibi saklanmıştı. Pokemon Unite'ın Japon ve Amerikan hesaplarının senkronize yaptığı her güne bir Pokemon tanıtımı tweetleriyle de bütün fanlar kendilerini geri sayımın içinde bulmuş ve nihayetinde en sonunda geçen hafta biten tweet serisi sonrası oyunun çıkış tarihinin 21 olacağı resmi olarak açıklanmıştı. Lakin bu sefer de <laughs> hangi zaman dilimine göre serverların açılacağı ısrarla açıklanmayınca insanları yine bir perişan ettiler ama olsun. Pokemon nedir diye anlatacak durumda değilim, bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. MOBA nedir diye soran olursa da açılımı Multiplayer Online Battle Arena olan bir oyun türüdür. Çevrim içi, çok oyunculu, genelde beşerli iki takımdan 10 kişi oynanan bir savaş strateji türü olur kendileri ve Pokemon'un sıra tabanlı sisteminden ziyadesiyle uzak bir türdür. Peki ne yapıyoruz oyunda? Oyunda beşerli takımlar olarak sahada yerimizi alıyoruz ve haritada dolanan vahşi Pokemon'ları yenerek onların Ion enerjileri ya da Aeon enerjileri, ne şekilde okumak isterseniz enerjilerini Unite Ball denilen özel bir Poketopu ile topluyoruz. Sonrasında da haritanın alt ve üst koridorunda yer alan çemberlere bu enerjiler ile gidip gol atıyoruz. Bu arada rakip oyuncuyu da alt ettiğinizde kendisinde olan enerjinin bir kısmını düşürüyor ve onları da alıp ekstra gol atabiliyorsunuz. Bir kuleye ne kadar gol attığınıza göre o kulenin savunması azalıyor ve böylece iki kuleyi birbirine bağlayan ve sizin hızınızı yavaşlatan alanın ortadan kalkmasını sağlıyorsunuz ki haritanın rakip sahasında daha seri hareket edebilin. Standart oyun 10 dakika sürüyor ve bu süreçte hangi takım daha fazla gol atmış olursa o kazanıyor. Smite ya da Wild Rift gibi oyunları oynadıysanız orada hep en sonda yer alan ana kuleyi yıkarak oyunu kazanıyorsunuz ancak burada asıl amaç o değil. Süre sonunda skoru en yüksek olan her türlü kazanıyor. Haritada ayrıca belirli süreler geçtikçe ortaya çıkan farklı Pokemon'lar da söz konusu ki bunlar da size sağladıkları bonus özelliklerinden ötürü boş geçirmemesi gereken arkadaşlar. Örneğin Rotom rakibin kalesine gidip direkt 20 puan alıyor ve üstüne bir de o kaleye çok daha hızlı gol atmanızı sağlıyorken Drownout, ben Pokemon'ların isimlerini niye söyleyemiyorum ya? Dreamnut <laughs> sizlere kalkan sağlıyor gibi özellikler söz konusu. Peki oyunda neler var? Oyun bize şu aşamada neler sunuyor ve ilerisi için ne gibi planlar söz konusu? Öncelikle oyun 20 değişik Pokemon ile açılıyor ancak hepsi direkt kullanımımızda değil. Bunları oyun içinde kazandığımız paralarla ya da gerçek para bayarak açmamız gerekiyor. Zeraora, Buna sahip olabilmek için 31 Ağustos'a kadar giriş yapılmış olması gerekiyor. Bu durumda hediye olarak alabiliyorsunuz kendisini. Ayrıca günlük login bonusları ve karakter seviyesi hediyeleriyle de birkaç tane Pokemon ücretsiz tarafınıza sunuluyor. Diğer Pokemon'ları da arzu ederseniz puan basıp açarsınız ya da puanlarınız ile trainerlarınızın üstüne başına yeni kıyafetler de alabilirsiniz. Orası size kalmış. Ayrıca ileride farklı Pokemon'ların da dahil olacağı belirtildi. Öncelikle Blastoise ve Gardevoir dahil olacağı belli olan Pokemon'lar, ancak daha fazlasının geleceği de sır değil. 5 farklı sınıfta toplanmış durumda Pokemon'lar. Bunlar canı az ama vuruş gücü yüksek olan Attacker'lar, defansı yüksek ama saldırısı düşük olan Defender'lar, her şeyden biraz statüsünde All-Rounder'lar, destek grubu olan Supporter'lar ve bizlerin diğer oyunlardan ormancı olarak bildiğimiz hızlı hareket ve skor üzerine oynayan Speedster'lar. Takımdaki rolünüze ya da oynanış tarzınıza uygun olanı seçmeniz gerekiyor. Standart oyuna girerken hızlı olan Pokemon'unu kilitliyor. Sona kalan elinde kalanlardan seçmek durumunda kalıyor ki Ranked'de de aynısı söz konusu. Orada en azından sıralı seçim olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü alanın elinde kalıyor Pokemon ve ne yapacağını kimse daha rolünü belirtmeden ortalık kilitlenince sahada perişan oluyorsunuz. Oyuna başladığınızda birinci seviye olan Pokemon'unuz oyun ilerledikçe ve düşman Pokemon ya da vahşi Pokemon'ları dövdükçe XP kazanıyor ve seviye atlıyor. Seviyesine göre de ya yeni bir hareket öğreniyor ya da var olan hareketi bir üst seviyeye çıkartıyor. Bazı Pokemon'lar ayrıca evrim geçiriyor ki bu da hem görsel hem de gaza getirmek açısından hoş olmuş. Charmander ile başlayıp Charizard ile coşmak gayet eğlenceli. Ayrıca her Pokemon 3 farklı eşya taşıyabiliyor üzerinde ki bunlar da can yenilemeden tutun da gol atınca saldırı gücü kazandırana kadar ya da Unite Move denilen ultinizi kullandığınızda canınızın belirli bir yüzdesine kalkan sağlayana kadar 16 farklı eşya var seçebileceğiniz. Bu da herkesin kendi farklı oynanış tarzına göre farklı kombinasyonlar ile sahaya çıkabilecek olmasına olanak sağlıyor. Ufak bir not belirteyim. 3 eşyayı da kafadan veremiyorsunuz Pokemon'uza. Sizin trainer seviyenize göre ikinci ve üçüncü slotlar açılıyor. Oyun sizi adım adım ilerletiyor arkadaşlar. Bu da aslında yerinde bir karar olmuş. Çünkü her şeyi bir anda üstünüze atsa muhtemelen bu ne be deyip kenara çekilirdik. Ayrıca her oyuncu bir adetle sınırlı olmak üzere savaş eşyası ile Pokemon'larına destek olabiliyor ki burada da şu aşamada 8 farklı eşya söz konusu. X-Speed, Potion, X-Attack gibi oyundan bildiğimiz eşyaların yanında Goal Getter gibi bu oyuna özel karşılaştığımız eşyalar da söz konusu. Bu eşyaları savaş başlamadan önce hızlıca düzenleyebiliyorsunuz ve belli bir cooldown'ları var. Yani Potion'ı kullandıktan sonra 30 saniye içinde bir daha kullanamıyorsunuz ya da X-Attack kullandığınız diyelim 40 saniyelik bir bekleme süresi oluyor tekrar kullanabilmeniz için. Peki oyun nasıl oynanıyor?
Sol çubuk ile karakterinizi yönlendirirken sağ çubuk ile nişan alınarak kullanılabilen hareketlerin nişanını almayı sağlıyoruz. A ile temel saldırılar, Z ve ZR ile öğrendiğiniz özel ataklar ve ZL ile de öğrendikten sonra ultinizi kullanabiliyorsunuz. L tuşuyla haritadan bakış konumuna geçip karakteriniz sabitken veya karakterinizi hareket ettiriyorken o kadar yetenekliyseniz bir yandan da haritanın hangi tarafında nasıl bir tablo söz konusu diye haritayı gezebiliyorsunuz. Ayrıca yukarı tuşuna basarak hızlı chat menüsüne ulaşabiliyor ve böylece takımla bir noktaya kadar iletişim kurabiliyorsunuz. Harita aşırı geniş olmadığı için zaten üst koridorda savaş görürseniz hızlı oraya ulaşabiliyorsunuz. Bir League of Legends genişliği beklemeyin. Yaklaşık 4 saat oynadım oyunu. Hiçbir çökme yaşamadım. Aşırı hızlı takım eşleştirmeleri söz konusu oldu oyunun ki bu da beklenen bir şeydi aslında. O kadar insan kapısında yattı resmen adamların. Oyuncu bulamasalar gülerdim. Bir tek herkes aynı anda ulti atınca FPS'de ufak bir iki düşüş gözlemledim ancak abartılacak bir sorun değildi. Ayrıca ufak bir iki bug da dikkatlerden kaçmıyor değil. Bazı hareketlerde fark edebiliyorsunuz durumu. Onlara da muhtemelen zaten yama gelecektir. Tabii ki her free to play oyununda olduğu gibi burada da bir Battle Pass olayı söz konusu. Bazı seviyelerinde ücretsiz ödüller de olsa da genelde ücretli ödülleri olan, gerçek parayla satın alabileceğiniz bir olay kendileri. İçeriğine baktığımda çoğunlukla kılık kıyafet içerdiğini gördüğüm için alma ihtiyacı hissetmedim. Belki ilerleyen sezonlarda ödüller daha başarılı olursa denenebilir. Günlük görevler, haftalık görevler, seviye atlama ödülleri ve benzeri derken aslında oyun size sürekli bir şeyler veriyor zaten. O yüzden çok da ihtiyaç duyacağınızı düşünmüyorum. Sadece kozmetik olarak kendinizi farklı sunmak isterseniz evet, alınabilecek şeyler. Ranked oynayabilmek için en azından 5 adet sizin Pokemon'unuz olması gerekiyor bu arada. Serbest dönüşümde oyunun kullanmanıza imkan sağladıklarını saymıyor oyun. En son coinleri kullanarak Pikachu'yu açtım 5'e tamamlamak için. Birinci günden rank kasmaya başlayabiliyorsunuz, yani endişeniz olmasın. Elde oynama kısmına gelirsek bir Pro Controller kadar rahat değil tabii ki elde oynamak ama görüntü kalitesini hesaba katınca elde oynamak daha eğlenceli gibi geldi bana. TV'de de aşırı piksele düşmüyor görüntü, yanlış anlaşılmasın, ancak malumunuz Switch'te elde görüntü her zaman çok daha başarılı oluyor ve burada da durum değişmemiş. Oyunda bariz eleştireceğim yegane konu ise sesler ve müzik. Maç esnasında fonda bir müzik çalıyor ama çalmasa da olur statüde. Hatta çalmasa daha iyi olur diyorum şahsen, çünkü beni moda sokmaktan ziyade moddan çıkartıyor kendileri. Pokemon seslendirmeleri zaten oyunlardan da bilindiği üzere enteresan efektler şeklinde, Pikachu hariç. Haliyle sırf bu oyun için animelerdeki seslendirmeleri kullanmamaları gayet normal. Hareket efektlerinden hangi hareketin yapılmakta olduğu da pek anlaşılmıyor açıkçası. Anlayacağınız oyun ses ve müzikte ne yazık ki ortalama bir yerlerde kalıyor.
Ufak bir diğer eleştirimi de oyun içerisinde Pokemon geliştirirken seçeceğimiz hareketin kısa da olsa bir tanıtımını okuyamıyor olmamız yönünde yapacağım. Maç başlamadan önce hareketlerin detaylarına bakabiliyoruz ki gayet detaylı açıklamışlar sağ olsunlar ama seviye 6 oldunuz diyelim. Hadi seç birini de gidelim tarzı bir noktaya dönüyor oyun. Pokemon'unuz daha önce oynadığınız bir Pokemon değilse yandınız. Ki Slowbro örneğinde ben yaşadım. Daha önce oynadığım bütün Pokemon'ları başkaları seçince ben de hiç oynamadığım Slowbro'yu seçmek durumunda kaldım. Ve hareketleriyle ilgili zerre bilgim olmadığı için tamamen yalan oldum. Elinizden geldiğince farklı Pokemon'larınızı kullanmaya özen gösterin. Pokemon Unite bana beklediğime değdi hissiyatını vermeyi başardı. Pay to win kafasında olmaması, hızlı eşleştirmeler, hoş grafikler ve kararlı kontroller sebebiyle oynarken kendisine bağlayan bir oyun. Oyunu bul, Pokemon'ları seç, oyuna gir vesaire bütün her şey dahil 15 dakika içinde bir turu tamamlayacağınızı biliyor olmak ise öğle tatilinde bile dur bir el atayım denilecek kıvama getiriyor kendisini. Ortalama bir MOBA'da maç yaklaşık 30 dakika sürer arkadaşlar. Burada o kadar cebelleşmiyor olmak cidden güzel. Ses ile ilgili eleştirim dışında bariz bir eleştirim söz konusu değil ki zaten oyun ücretsiz arkadaşlar. İndirip 1-2 saat kendiniz de deneyin derim. Şu anda bir Switch'iniz yoksa da Eylül'de iOS ve Android'e de gelecek diye tekrar ekleyeyim. Çapraz eşleşme de olacak, yani cepten oynayanlar sadece cepten, Switch'ten oynayanlar sadece Switch'ten eşleşecek diye bir kısıtlama olmayacak oyunda. Kanaldaki kısa mola bir müddet daha devam edecek arkadaşlar. Bayram tatilinde çıkmış olması oyunun işime yaradı bu videoyu hazırlayabilmek için. Kasım'dan sonra tekrar görüşene dek kanalı terk etmezseniz sevinirim. Tekrar görüşebilmek dileğimle iyi eğlenceler.